Orada çalışan efendim güvenlik görevlisi, basın mensubu, AFAD görevlisi, İHA mensubu, her kimseniz 91 saat sonra az önce de anlatmaya çalıştım. Artık umutların yavaş yavaş tükenmeye başladığı o dakikalarda şöyle bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Ve o görüntüyle karşılaştığınızda, bu görüntüyü izlediğinizde ya da tam da o esnada Ayda'yı kurtaran siz olduğunuzda evinizdeki çocuğunuzu düşünüyorsunuz. Kendinizi onun yerine koyuyorsunuz ve sonrasında da o kızcağızı, o Ayda'yı oradan çıkartırken de duygu boşalması yaşarsınız. İnsansanız eğer. Ağlarsınız, bir şey söylersiniz, gözyaşı dökersiniz. Kim olduğunuz önemli değil. Basın mensubu olsanız da böyledir, güvenlik görevlisi olsanız da böyledir. Bir mucizeye tanıklık ediyorsunuz. Ve bu mucizeye tanıklık ettiğiniz anda da ya Türk insanının, ya hepimizin şaşkınlık yaşadığımızda da Allah Allah dediğimiz, çok sevindiğimizde de Allah'ım ya dediğimiz bir durumda buradaki insanlar da onu ya o mucizeyi yaşadıkları zaman da işlerinden Allahu Ekber diyorlar. Ya Allah'ım yani nasıl bir mucizedir ya da ne bileyim işte ya o esnada yaşadığı o duygu yoğunluğunu, duygu çokluğunu bir nevi aşkın olanla ilişki kurarak yeryüzüyle paylaşıyor, bir şey söylüyor. Sonrasında da maalesef böyle bir mesele üzerinden bile tekbir mi getirilir, efendim tekbir getirmek de neyin nesidir gibi sahiden bu dokudan uzak, bu coğrafyanın ikliminden uzak, bu coğrafyanın zihninden uzak tuhaf, acayip eleştirileri, tuhaf, acayip değerlendirmeleri de maalesef görmedik değil bugün sosyal medyada. Ne olmuş? Ne var? Bu insanlar böyle bir mucize tanıklık ettiğinde taptığı, inandığı, kendinden daha yüce, daha aşkın bulduğu bir güçle ilişki kuramaz mı? Kurmuyor mu bu topraklarda insanlar? Dediğim gibi şaşırdığında da, sevindiğinde de Allah'ım ya filan, Allah'ım şu, ya bu ifadelerin kullanıldığı bir coğrafyada yaşıyoruz. Ve bu insanlar tekbir getirmişler, şükretmişler bir mucizeye. Şu öpüşte de bu mucizeyi görürsünüz. Şu bakışlarda da bu mucizeyi görürsünüz. Maalesef bugün bunu görünce insan bu mucize karşısında bu tepkilerini veren insanlara yüklenen, acımasızca eleştiren, eleştirilecek ne varsa bu insanları görünce üzülmüyor değil. Bugün
Allah Allah, apartman gitti. Allah. Baksana ya. Çıkın ya, çıkın çıkın çıkın. İzmir Bornova. Özkanlar'da. Karşı apartmanımız yıkıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.